Normalde sahalarda çok ender görünen bir şey ama bizim Çamdibi Altın Yıldız sahasında genelde e, olan görüntüler bunlar. Tellerden e, sokak köpeklerimiz girebiliyor sahaya. Çocukların konsantrasyonu bozulmasın diye bir anda e, tabii evde ben de köpek besliyorum eşimle birlikte. Tatlı bir köpeğimiz var. Bir anda kucakladım köpeği, aldım uysal bir şekilde, Allah'tan bir şey de yapmadı. <laughs> E, bir anda tellerden dışarı doğru bıraktık köpeği. Alkış kıyamet koptu ama e, benim yerimde kim olsa gene aynı e, abiliği gösterdi diye düşünüyorum çocuklar için.